Herkese selam. Yeni bir videoyla karşınızdayım sevgili dostlar. Şimdi başlıkta diyor, diyorum şundan yüzde yüz eminim Hakan Fidan Sedat Peker'e bilgi veriyor. Peki neye dayanarak söylüyorum? Şuna dayanarak söylüyorum. Hakan Fidan on yedi Aralık operasyonunu on yedi Aralık operasyonundan üç ay önce kendisine polisin, emniyet içindeki e, polislerin bakan çocuklarını takip ettiklerini, buna e, Bilal Erdoğan da dahil, buna, bunun da takip edildiğine dair üç tane istihbarat alıyor. Eylül, Ekim ve beş Aralık'ta. Peki Hakan Fidan ne yapması lazımdı bu bilgileri? Kendi MİT'ten, yani MİT'in içindeki MİT elemanın, elemanlarından gelen bu bilgileri Erdoğan'a vermesi gerekiyordu değil mi? Normal şeyde. Ama Hakan Fidan ne yapıyor? Hakan Fidan bunu sümen altına ediyor. Ve on yedi Aralık operasyonu gerçekleştiği zaman havuz medyasında şu şeyler söylüyordu. Ya bu kadar büyük bir operasyon oluyor, MİT'in haberi olmayacak diye söylentiler oluyordu. E tabii ki MİT'in haberi oluyor. Ve Hakan Fidan bunu gizliyor. Hakan Fidan bunu niye yapıyor? Hakan Fidan hayalinde Putin gibi başa geçmek. Rusya'da Putin K G B'den gelen biri. İstihbarattan, yani Rus istihbaratından gelen biri. Ee, öyle bir hayali var. Öyle bir tahayyülü var. Hakan Fidan bu şekilde ne yaptı? Hem Erdoğan'ın ipliği pazara çıktı on yedi Aralık'tan sonra. Bugün Erdoğanistler bile Erdoğan için ne diyor? Çalıyor ama çalışıyor diyorlar. Hem de e, A K P cemaat kavgası başladı. E, kendisine engel olabilecek e, devlet içindeki bir grup darmadağın edildi. Emniyet, yargı, T S, zaten T S K on beş Temmuz'dan sonra. Peki Hakan Fidan bu olayı yaptı mı? Yani somut örnek var arkadaşlar. üç tane, üç defa bilgi geliyor. Bakın emniyet içinde bakan çocuklar ve Bilal Erdoğan takip ediliyor. Emniyet tarafından takip ediliyor diye MİT'in içinden iki eleman Hakan Fidan'a bilgi gönderiyor. Yazı gönderiyor. İstihbarat gönderiyor. Hakan Fidan bunu sümen altı ediyor. Bunu yapan Hakan Fidan şimdi Sedat Peker'e bilgi vermiyor muydur? Bilgi veriyordur. Niye? Şimdi bir taşla iki kuş. Hem Erdoğan'ın ipliği pazara çıkıyor, çevirdiği dolaplar, hem de Süleyman Soylu'nun çevirdiği dolaplar e, şeye çıkıyor, meydana çıkıyor. Ne oluyor bu şekilde? Kendisine rakip olabilecek biri daha ekarte ediliyor. Sağlı sollu kroşelerle dövülüyor, dayak atılıyor yani. Bir nevi artık öyle anlatabilmek için öyle somutlaştırıyorum.
E, çünkü Hakan Fidan da, Süleyman Soylu da, Hulusi Akar da pusuya yatmış, Erdoğan sonrasına hazırlanıyorlar ve kendilerini kendileri başa geçmek istiyorlar. Zaten dikkat ediyorsanız Süleyman Soylu lider gibi davranıyor. Alternatif lider gibi. Hatta toplantılar yapmış. Bu Ergenekon derin devletin e, elemanı e, Ulusal Kanal'da bunu reise söyledim, buradan da söyleyelim. İki başkan, iki bakan, bir başkan diyerek toplantılar yapıyor. Erdoğan'la Erdoğan'ın sağlık sorunları var. İşte artık sen görevi bırak, görevi biz devral devralalım demişler. Kim bu iki bakan? Süleyman Soylu, Hulusi Akar, bir de başkan MİT Başkanı Hakan Fidan. Peki Hakan Fidan Sedat Peker'e bilgi vermiyor muydu? Sedat Peker'in verdiği bilgiler arkadaşlar nokta o bilgiler veriyor. Yani operasyonel böyle istihbari bilgiler veriyor. Yani bu sadece emniyet içinden ya da e, ne bileyim asker içinden birileri bilgi, birilerinin verdiği bilgi bilgiyle yeterli değildir. Hakan Fidan, MİT, MİT Türkiye'nin şeyidir, istihbaratıdır. Zaten Erdoğan A K P döneminden sonra MİT her şeyi takip ediyor. Her şeyi kayıt altına alıyor. Ve Hakan Fidan'ın başındaki MİT e, Sedat Peker'e kesinlikle bilgi veriyordur. Zaten e, Sedat Peker'in açıklamalarından, e, videolarında bu zamana kadar e, Sedat Peker neredeyse herkese salladı ama Hakan Fidan'a hiçbir şey söylemedi. Hatta övücü sözler söyledi. Ben yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz değil yüzde yüz eminim Hakan Fidan bilgi veriyordur. Çünkü hem bir taşla iki kuş. Hem Erdoğan yıpranıyor burada, hem kendisine rakip olabilecek biri Süleyman Soylu yıpranıyor. Artık Süleyman Soylu çok aşırı yıprandı. Görevden alınması an meselesi oldu. Görevde kalsa bile üzeri kirli olarak kalmış bir şekilde. Yani hep kafalarda şüphe işareti. Hep böyle pis bir insan artık insanların algısında. Ee, Süleyman Soylu öyle. Peki iki, bir taşla iki kuş vurdu mu Hakan Fidan? Üçüncü kuş kim olacak? Hulusi Akar. Şimdi arkadaş biz çocuk muyuz? Değiliz değil mi? Sedat Peker her konu hakkında bilgi veriyor. Her konunun her şeyin içinde var. on beş Temmuz'un içinde yok desek. Hadi lan der, derse biri haklısın derim kardeşim. Bunu izleyecek olanlar lütfen like atın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Peki yani bunu izleyecek olanlara sesleniyorum ben. Sedat Peker her şeyin içinde var. Suriye'ye gönderilen silahların içinde var. Ahmet Hakan'ın dövülmesinde var. Hürriyet Gazetesi'nin basılmasında var. Fevzi İşbaran'ın içi, e, dövülmesi olayında var. A K P eski milletvekili. Ama Sedat Peker gibi bir adam on beş Temmuz'un içinde yok. O kadar adamı olan, devlet tarafından desteklenen biri. Yer miyiz bunu? Yemeyiz tabi. Sedat Peker kesinlikle on beş Temmuz'un içinde vardır ve on beş Temmuz'un iç yüzünü açıklamazsa önceden söyledikleri şeylerin artık önemi kalmaz. Niye? Zaten bilinen şeylerden bahsetti. on yedi Aralık hırsızlıkları, yirmi beş Aralık'ta ortaya çıktı bir nevi yolsuzluklar. Ee, Milyarlarca dolar yolsuzluk ortaya çıktı. Bizim milletimiz onu ona kulak e, tıkadı. E, Sezgin Baran Kor, Korkmaz'ın verdiği on milyon euroya aa, va, five, vay filan yaptı. Bizim milletimiz de bu işte. Devlet ve millet. E, MİT tırları operasyonunda Suriye'ye gönderilen silahlar, illegal silahlar. E, zaten o operasyonda ortaya çıktı. Ergenekon iddiama, iddianamesinde vardı. E, Kıbrıs'ta işlenen cinayetler, faili meçhul cinayetler, doksanlarda işlenen cinayetler. Sedat Peker bilinen şeyleri biraz magazinleştirerek söyledi sevgili dostlar. Sedat Peker on beş Temmuz'un iç yüzünü açıklamalı. on beş Temmuz'un iç yüzünü açıklamazsa insan zulmeder, kader adalet eder, kader onu çarpar. Ben ona videoda gönderdim bunu izleyin diye. Peki on beş Temmuz'un iç yüzü açıklandığında kim yıpranacak bu defa? Ordusunu satan Hulusi Akar. Hulusi Akar da yıprandı mı? Al sana bir taşla üçüncü kuş da vuruluyor. Erdoğan, Süleyman Soylu, Hulusi Akar. Kim, kimin yıldızı parlayacak? Şeyin yıldızı parlayacak. Ee, Hakan Fidan'ın yıldızı parlayacak. Hakan Fidan e, bu şekilde göreceksiniz. Eğer Sedat Peker ileride on beş Temmuz'un da iç yüzünü açıklarsa şundan emin olun, bu e, bu işte işte Hakan Fidan'ın parmağı var. Bir taşla üç kuş vuruyor. Süleyman Soylu, ha, e, Hulusi Akar, Erdoğan. Hepsi yıpranıyor, kendisinin önüne açılacak. Ama e, Hakan Fidan bir hayal içindesin. Sen e, böyle kumpaslar, böyle istihbarat oyunları yaparak önünü açılacağını zannediyorsan yok. Çok suç, suç işlediniz beraber. Sen, seni mahkemeler bekliyor. Hatta uluslararası mahkemeler bekliyor. Sen de sonunda Reza Zarrab olabilirsin. Çünkü sizin e, beraberliğiniz, ilişkiniz çıkara dayalı ve çıkara dayalı ilişkinin sonu, muhabbetin sonu adavettir, düşmanlıktır der Bediüzzaman Said Nursi. Zaten göreceksiniz, görüyorsunuz bir Reza Zarrab hayırsever iş adamı gitti Amerika'da e, itirafçı oldu. E şimdi Sezgin Baran Korkmaz sırada. E kimler daha çıkmayacak ki? Sedat Peker, üçüncü, e, Nuri Bozkır Ukrayna'da. E, bir tane de Arjantin'de var. E, e, şimdi de bunların yerli ve milli olduklarını düşünün. E, her taraftan ele geçirilmiş, yabancılar tarafından, Amerika tarafından kirli dosyaları ele geçirilmiş biri Türkiye yönetebilir mi sağlıklı bir şekilde? E, taviz vermeden. Yo, zaten ortada Avrupa ve Amerika şeyden çekiliyor. Afganistan'dan çekiliyor. Bir Türkiye kalıyor. Taliban'la ve Afganistan uyuşturucunun merkezidir. Ya işte Türkiye'yi bu hale getirdiler. Allah belalarını versin diyorum. Kapatıyorum sevgili dostlar. Like atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir gün güzel Günler görecek bu ülke. Biz de güzel şeyler anlatacağız. İnşallah. Ama e, şunu da demekten kendimi alamıyorum. Zalimler için yaşasın cehennem. Orada Türkler arasında videolar. Dostum e, yazı gitti. Sen beni şey yap. Sen e, Instagram'dan bul beni. Oradan yaz. E, çünkü yazdığın şey gitti. Dediğim gibi dostlar, böyle benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşürüz. Başka bir yayında. Like atarsanız sevinirim. E, kendinize çok iyi bakın.